Ben seni alamam ah Holofira. Azığım tam takır, bineğim nalsız. Bir ben de geçerim, kalacağım yok. Dostlarım bir vefa, düşmanım yalsız. Kolum halat değil bakracımda kum. Ben seni alamam ah Holofira. Sade yoksulluktan yokluktan değil, eline kür olsun elli üç lira. Ama ki alamam. Bir uzak sevi gelmiş de çökmüş ta onlar gibi. Ben seni alamam ah Holofira. Geç git hiç bakmadan, eğlenme emi. Pusatları parlak binbaşı istesin seni. Ulak, elçi, Naimi kral. Ben hoyrat söyleyeyim, el bana hoyrat. Gelip de ne derim, şu dillerim lal. Ben seni alamam ah Holofira. Baban kafirine kılıç düşürsem, hem de gece bassam it uykulu, şöyle ya Allah'la bohçanı dürsem, ama ki alamam. Yaradan beni ne ardıç ne çınar, ufarak çayır. Hoşumum gıcırdar, ölmek dilerim. Bağrım kaynıyordur, yüklerim ağır. Sen bir düşmüşsün kuşçuk çağında. Soluma tükürdüm, Rabbim gafurdur. Bilesin kavuşmak yok İslamlıkta. Kavuşan kısmısı ancak gavurdur.